Bu da bizim bebek çiçeğimiz. Bu şeyden mi yeni açıcı olan?
İşte şu ondan bu acık. Yok, bu ince yapraklıdan herhalde.
Açanlar mı bunu? Bu daha açmaz. Bu tomurcuk yapan bu pembesinden değil mi?
Hı.
He, bu geçti kalan.
Açıktı. Ya bu geçti, bunun kocamanını şey yaptım.
Ne yaptın?
Sattım.
Ha.
Bu şey.
İyi sataydın bari, iyi parayı.
Termos şeyindeydi, kutusundaydı. Şu küçük yapraklarda benim hayat yok. Böyle kırtık kırtık olmuş. Şey, ne deniyor şunlar?
Hangisi? Şunlar mı?
Şu öbürleri.
Onlar benimkilerden mi? Hacer'den mi?
Senin Hacer'den de seninkinden de almıştım.
Şu benden gibi duruyor. Çünkü bu bayağı şey. Çok uzuyor, büyüyor. Gerçi Hacer'inki de güzel ya. Belki de aynı cinsten ikimizinki de. Maşallah. Her yerde var. Benim gibi Fatıma da bayılıyor çiçeklere.
Geçiyor gayrı ama yapabilmeyelim.
Ya her zaman olmuyor.
Bak, baksana bunlarda. Bunlarda hayat mı kalık?
Yavaş yavaş.
Ölük ölük hepsi. Bunları hep kuşlar çemen etti şuna.
Şeyler mi? Güvercinler mi?
Baksana hep kırık.
Aba hiç komayıklar. O pembe mi?
Pembe.
Burası balkon biraz karanlık çıkabiliyor.
Hoş geldin Özgürcüğüm.
Sağ olasın Rıdvan. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Bu da benim yeğenim Rıdvan. <laughs> Annesine neler getirmiş bilmiyorum ki.
Ya mutfağa götürelim. Bir kilodan fazla mısın? Ne kadar da kilosu?
10 lira bakalım.
Ha, kilosunu öyle mi diyor?
Sen 10 lira bakacak mısın?
Evet.
Tamam.
Kilosu.
Girelim.
Kilosu.
Hı.
Tamam. Alıcı da tanışabilirim ama.
Bir numaradan veririm hayvanlara. Doğru düzgün bir şey kalmadı.
O kadar çekiyorum, bu da video durduruldu diyor.
He.
Video durduruldu.
Ya 4-5 günden beri bu kızlar uykuna geçirir bunu bilmiyoruz yani. Hiç
Bu komşumuzun çiçekleri.
Nereye gitmiyorsa, nereye götürüp <clears throat> ne veriyorsa kola dolduruyorlar bilmem ne.
Kalan şu. Her çeşidi var.
Geçiyor. Şimdi sana ödemeli gelmiyor ama.
Şu güzelliklere bak. Şu bir çeşit.
Ha?
Şu bir çeşit.
He?
Şu bir çeşit.
Ha, sen Türk zaten çıktın mı ki?
Ama hızlı geçtim. Neyse geri döneyim. Şu beyaz. O da güzel. Bu kırmızının bir çeşidi.
Ya falan sana gelmedi mi?
Şu da başka bir kırmızı. Şu da turuncu sanırım.
Tamam işte etmeyecek. Şeydeydim ben, Muş'taydım. Muş'a evde bir şey yaptım işte. Sonra yaparım lazım. Neredesiniz? He?
Çok çok. Belki de 150 kutu var. Biz saksı falan aramak mahallede.
Anlamadım ki ne dediğini.
Elimize ne kutu geçerse, yoğurt kutusu mu olur, ne bulursak onu ekerik.
He. He. He, bilmiyorum. Hadi.
Bu tarafa geçecek bakayım burası nasıl. Aman. Buralardakileri de çekek bakayım da. Şu karanfiller aklını alıyor insanın. Şu karanfiller diyorum insanın aklını alıyor. Ne kadar güzel. Seni beklemeyecekler. Beyaz zambak. Ama yağmur da yağıyor.
He.
Neyse bir video yapayım da sonra gene çekerik başka zaman.
Ay. Tamam ben geçeceğim.
Ne olur ki Fatma. Bu tarafta dıştan görünüşü.
Hele tereler. Oy anam oy. Marullar da kenarında. Maşallah. Bahçeye gitmişsin Fatıma tere? Bunlar mı sadece?
He?
Bahçede de var mı tere?
Bahçedekini otunu temizleyemedim vereyim ama.
He.
Ot, ot bastırdı kendini.
Bizimkiler de pek olmadı bu sene.
Tere mere yiyen yok bende de. Benimki zevk meselesi.
He.
Onu orada öyle gördükçe benim içim açılıyor.
Değil mi?
Ha. Onları o şu şeyler kömülük diyece onların etraflarını yoldum attım.
He.
Marulların bir küçük açıldı onlar da.
Şunlarınki mı?
He, şu marullar iyice kö.
Kıvırcık değil mi onlar?
Hı?
Kıvırcık herhalde onlar.
He, kıvırcık çıktı onlarda.
Güzel ama kıvırcık da çok güzel.
Hı. İşte baktım kömülük iyice marullar kömük. Dedim marullar iyi olsun yolum.
He. Buradaki neymiş ya? Burada da yerde kendi kendine balık ağzı bitmiş. Kendi kendine olanlar da daha da güzel oluyor ha.
He?
Kendi kendine olanlar da çok güzel oluyor.
He.